Arkadaşlar merhaba. Yine bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Ee, Marmara ve Karadeniz'de görülmeyen bir deniz anası türü arkadaşlar. Ee, pusula deniz anası. Ee, bu bir zehirli türdür. Ee, ölüsüne bile kumsalda gördüğünüz zaman dokunmamanız lazım. Çünkü zehirli arkadaşlar, bakın e, kolları var uzun. Temas edildiği halde amonyak ve sirke ile müdahale edilmelidir. Tatlı su kesinlikle dokunulmamalıdır. Ve doktora, hastaneye başvurulmalıdır. Artık Marmara'da da var arkadaşlar bu pusula deniz anası. Sarı ve kahverengi tonları. Böyle kızıl gibi. Bu uf tabi ufak biraz. Bunların daha büyükleri de gördüm arkadaşlar. Yani bunu gördüğün zaman bundan uzaklaşmalısınız. Çünkü zehirli, kimyasal zehri var. Aman diyorum arkadaşlar, dikkatli olun. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.